Özgür Özel.
Değer. Biliyorsun değil mi?
İşte Cumhuriyet Halk Partisi.
Çalışmaya durmak yakışmaz bize.
İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç dinamik lideri Özgür Özel.
İşimiz gücümüz Türkiye. Biliyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç bizlere.
Yerelde güçlü bir ittifak lazım. O ittifakın adı Türkiye İttifakı'dır. Herkesi Türkiye İttifakı'na davet ediyorum. Türkiye İttifakı'nda elbette sosyal demokratlar var. Ama yalnız değiliz. Türkiye İttifakı'nda milliyetçi demokratlar var. Yakasında güneş olan, gözünde güneş parlayan iyi insanlar var. Bizim bir prensibimiz var. Eski dosttan düşman olmaz. Dün birlikte olduklarımıza bugün kötü söz söylemeyiz. Eski ittifak ortaklarımızı hain ilan etmeyiz. Kardeş belediyecilik projesiyle Mansur Yavaş'la kardeş belediye oluyorsunuz. otuz bir Mart'tan sonra Uşak'ta herkesin yüzünü güldürmeye, belediyenin kapılarını ardına kadar açmaya, hangi partiden olursa olsun, oy verdiği parti ne olursa olsun, herkese eşit davranmaya var mısınız? Çok yakın arkadaştırlar. Burcu Başkan'dan da selam getirdim. Bu sırada, bu sırada Afyon'da konuşurken belediyenin kapılarını ardına kadar açacağız diye söylerken orada bir küçük sürçülisan oldu. Aman başkanım sen düzelt dedi. Afyon Belediyesi'nin de Uşak Belediyesi'nin de seçildikten sonra kapıları ardına kadar tüm siyasi partilere, tüm Uşaklılara, tüm Afyonlulara açıktır.
Belediye Başkan adayımız Refik Tuncay, Banaz Kızılcasöğüt Belde Belediye Başkan adayımız
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer.
Ramazan Dönmez, Sivaslı Tatar Belde Belediye Başkan adayımız
Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye.
Naci